Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda birkaç kişi var. Tanıtın kendinizi sırayla.
Ben Ultimir işte ee,
A S'de.
Ben de Darkos X'te.
<laughs> Sarkozy. Ee, işte beni belki tanıyorsunuzdur. Onu söyleyeyim. Ne diyeyim oğlum daha?
Hadi ben ağaca daldım direkt.
Ben de.
Ben yaprağa daldım.
Of, afiyet olsun.
Bir şey diyeceğim, videonun altında kanal linkleri vereceksin mi?
Vereceğim.
Ha tamam. İşte o kanala abone olun arkadaşlar. Şimdi odun keselim ilk önce.
Hadi canım.
Herkes tüm seri boyunca olacak değil mi?
Olur herhalde.
Tamam tamam.
Açık olursanız olur yani.
Ha, ben olurum, beni biliyorsun zaten.
Seni biliyorum zaten.
Ben her gün açayım.
Ama Fırat sen çevrimçi değilsin. Ya bu arada isimlerimizi söyleyeyim, ben Faruk.
Ne? Ben Fırat. Neredesiniz?
Aa, ben gördüm seni. Fırat.
Ben odun kesiyorum. Şimdi
Fırat!
Gördüm uşağım, geliyorum.
Fırat!
Şimdi ilk önce bir kazma yapalım, taş toplayalım.
Ben de eve başlayayım şuradan.
Direkt aldık evleri.
Herkes kendine ev yapsın, krallık yapalım, versus atalım.
Of! En sevdiğimden.
Şimdi
O atamla bit birinci katını bitirdim, bitti odun.
O kadar az mı topladın oğlum ya? Aa, taş var lan şurada.
Dokuz tane.
ya kimde oyun sesi açıksa kapatsın, çok geliyor bana.
Aynen, bayağı bir açık.
Sende mi? Kapatsın Fırat.
Daha demin çimen kazdı hatta. Onun sesi geldi. Çimen yapraktı galiba.
Çimen kazdı.
Tam emin değilim de.
Yapraktı da ondan sonra odun da kazdı.
Şimdi
Tamam.
Hepsini duyuyordu anasını satayım.
Bu seri bu seri ne olacak? Ee, yani şey mi, full survival mı yapacaksınız? End'e gitmek falan gibi.
Tabi oğlum.
Ha.
Başka ne yapabiliriz ki?
Ne bileyim, city yapabilirsiniz. Builder'lık falan.
Yaparız ya onları da. Köy yaparız kendimize.
Aynen aynen köy yapın.
Ya da ararız.
Yok ya aramak.
Uzun sürüyor değil mi?
Aynen. Minimap var mı sizde?
Bende vardı da silindi.
Vallahi
Bende var ve etrafta village var. Ya da dungeon, tam olarak anlayamadım. Takip edin beyler. Ya da T P olun. Ya da biri ev yapmaya çalışıyor oraya. Hayır.
ben yaptım bile, başladım.
Dur tam şuyla. Aynen o sizsiniz değil mi? Ev yapmış biri odundan.
Basıldık.
Ben
Basıldık.
<clears throat>
dalıyoruz.
Ne oluyor?
Aha burada. İsmini gördüm.
Bak.
Noel Baba.
Aha burada. Heh. Bu arada beni göster kameraya. Kışın ortasında nasıl giyiniyoruz?
Gel, neredesin? Çılgın ya bu.
Uhu!
Anan.
<laughs> Vallahi en düzgününüz ben duruyorum.
Tam kışa uyumlu.
Arkadaşlar kışın böyle durur.
Noel kıyafetleriyle mi?
Ne yapalım?
O gün abi bir yürüsene.
Öyle.
Ne?
Yürü bir.
Ah.
Abi
Çok seksi gözüküyorum değil mi?
yalnız o etek gibi duymuş. Sen ona ee, ekstradan şeyler yaparsın.
Ayarlayacağım ayarlayacağım.
Aynen etek gibi duymuş çünkü.
Ne zaman başladık hiçbir fikrim yok yalnız.
Kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok değil mi?
Aynen işte.
Neyse bir şey olmaz ya, uzun olsun. <laughs> Daha çok severler.
Aa,
Bazıları izlemeyip kapatıyor.
İzlemeyip kapatan mı var? Bana gelin pampa. <laughs>
beş saat yapalım.
Ya bu Faithful'un yüz yirmi sekize yüz yirmi sekizi var mı?
Var galiba, tam emin değilim.
Ben bulamadım ya, lazım.
Ben altmış dört altmış dört kullanıyorum.
Ben otuz iki otuz iki kullanıyorum da benimki kendi editlemem yani. Yalnız ev çok sıradan oldu ya.
Of.
Daha yapacağız oğlum. İlk gecemiz. Gide gide düzeltiriz.
Ben, biz de işte Survival serisine başladık da bizim ilk gecemiz böyle değildi.
Nasıl?
Üstü falan açık evde ama güzel evdi yani.
Ben de size şey toplayayım. Taş.
Gel balta kazma vereyim istersen.
Var. Kaç tane toplayayım?
Topla bayağı. Bir stek falan.
Aa, kafam çarptı ya. üç blok yeter herhalde ya.
Dur bir. Oha!
dört blok yani üçü. dört değil mi? iki, dört doğru.
Şu anda dört de.
dört blok zaten. Tamam dört blok olacak.
Siz iç dizayna karışmayın. İç dizaynı ben hallederim.
Allah için yapma.
Ben burada odun buldum.
İnanmıyorum.
Odun diyorum ya, kömür işte.
<laughs>
Kömür.
Ben de burada odun buldum.
Nasıl odun bulursun lan?
Diamond'dan daha değerli.
İmkansız şeyi başardı ya çocuk.
Ama odun harbiden diyorum Diamond'dan daha değerli bence.
Yapılışlara göre daha değerli. Her şeyde odunu kullanıyorsun da yani.
Yani Diamond hiçbir işe yaramıyor.
Hiçbir işe mi?
Yani hemen hemen. Bir zırh yapıyorsun. Zırhla da zaten single'da kimi keseceksin?
Ender Dragon'u.
Ya Ender Dragon'u da ya of boş ver. Söyleyemiyorum. Cümleyi toparlayamadım.
kırk kırk beş gibi bitiririz veya daha fazla. ellide bitiririz herhalde.
Aynen aynen bir yirmi dakika olsun video. Bir şey diyeceğim. Bu kar topuyla sana atsam senin canın gidiyor mu? Oo. Abi P V P açık olacaktı ya. Eve gel Fırat.
Gece oluyor.
Bir şey olmaz.
Fırat! Ormanlığın derinlerinde soğuk havada kaybolma.
Kayboldum la.
O zaman T P. Fırat.
Ferrari hızıyla yetiştim eve.
Fırat zombilerle birlikte olma. Bu reis minimap'te şey yok değil mi? Ee, oyuncuları gösterme ayarı yok.
Yok. Taze bit.
Kapıyı niye açmıyorsunuz?
Kapı yok oğlum.
Al kapı.
Slash ban ne?
Bu ne lan, hiçbir şey göremiyorum ben.
La ben yapacağım, durun bir bekleyin, bende kömür var.
Bende de kömür var, artistliğin ki ben.
Oğlum yalnız hiçbir şey göremiyorum bak. Şu ee, Noel kıyafet. Hah. Hiçbir şey göremiyorum.
Of! Torch!
Beyler.
Kaçın! Game rule'u açıyorum ben.
Aç aç. Açım lan ben, açım.
Sanki biz değiliz ya.
Mob spawning e, şey de aç. Neydi lan o? Mob. Eee griefing.
Zaten ben de onu açıyorum.
Ha iyi o zaman.
Koyun gir eve. Bu koyunu öldürmeyin. Gir eve. Bak bu...
Kes.
Ne yapacak?
Ya çıkın bir çıkın. Bunu eve sokacağım. Çık çık.
Gir lan.
Dur bir çık. Abi vurmayın lan.
Gir. Abi çık çık.
Dur ben ne yapacağım buldum.
Dur öyle girmez.
Açlıktan koşamıyorum ya. Aa vuramıyor. Koyun gel.
Koyun. Geç. Dur dur o koyun benim. Geç ha. Kapat kapıyı kapat. Al kapıyı atayım yere. Al attım. Kapat kapat kapat. Bu koyun benim, bunu karışmayın.
Kapıyı mı kırdınız anasını satayım ya.
La kapı nerede?
Bu koyun dudağı falan pembe, bu benim artık. Geç köşeye.
Of, en sevdiğim duck türü.
Geç köşeye. Yapışkan tuşlar. Kapattın mı kapıyı? Kapıyı dıştan koy.
Şimdi ben taş set yapam.
Şimdi serverda olsaydık slash kit yazardık ne güzel.
Şu an serverda değiliz sanki ya.
Hay Allah, ne kadar da komiksin ya.
Öyleyimdir.
Of.
Biz koyunla köşeye geçtik. Git lan o benim.
Aa kaçıyor.
Kaçamaz. Kaçamaz.
Geç geç oraya geç oraya geç.
Hatta hatta şöyle
Ben kendi setimi yaptım.
ne seti yaptın lan hemen?
Taş.
Ha.
Diamond set çekmiş ya.
Kaçamasın diye.
İkincisini yapıyorum.
Sıkıştır sıkıştır.
İkincisini kime vereyim?
At bana. Benim hiçbir şeyim yok. Ben fakirim. Oho.
Bamba.
O gün abi şimdi biz ne yapacağız?
Kaçıyor.
Kaçma! Hayır! Tü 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 tü.
Setini attım, alsana, yok olacak.
Yok olmaz burada. Al.
Aa yok oldu.
Epic fail.
<laughs>
<laughs> Yok olmaz dedin.
Tekrar yap. <laughs>
Al taş.
Al.
Yok olmaz.
Al.
Clear lock. Geri ver itemlerimi. Bir taş baltayla taş kazma yaptın, o kadar mı?
Yo da yapacağız.
Aa yapışkan tuşlar.
<laughs> Ne yapıyorsun da yapışkan tuşlar çıkıyor acaba?
Çok shift'e bastım.
Niye çok...
Sabah oldu mu oğlum, hiç göremiyoruz ki. Kapıyı kapattınız anasını satayım.
Benim baltamı ver. Ay şeyimi, küreğimi. Küre... Ya küreğimi kullandı lan, yeni kürek yap bana.
Ben de mi? Ah. Hayır lan, öteki benim. Hayır lan, benim de o.
Hayır.
Al.
Hayır ben... Hayır, hayır almayacağım.
Al al. Full lan süresi.
İkinizi de yap, ikinize de yapacağım. İkinize de yapacağım.
Aa tıklayamıyorum.
Hadi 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 at at.
Lan bir şeyi alamıyorum.
At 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 at. Aa.
Shift basılı kaldı anasını satayım. Ha.
Al.
Düzeldi. Al attım.
Sana. Sana da at.
Hop. Bırak koyunum benim.
<laughs> Hepsi bana geliyor anasını satayım.
Yo benimki kendimdeki. Çünkü hepsini sana yapıyor ya.
Ha ha.
Oğlum
Ne kadar da
Bıy.
oyun Peaceful'da mı?
komikmiş. Yo.
Hiç yaratık yok.
Galiba. <laughs> Bilmem.
Benim açlığım var. Ben ölmek istiyorum.
Oğlum peaceful'da olsa ac acıkır mıyız sence? Bence acıkmayız. Koyun kaçıyor.
Lan kapat kapıyı.
Tuttum. Niye açık bırakıyorsun oğlum? İskelet.
Çık, öldürme öldürme öldürme, o beni öldürecek.
Ay hey iskelet.
Ya o beni öldürecekti ya.
At tokatlanıyorum.
O ne?
Hayır, beni öldürecek. Beni öldür.
T P. Ee, neydi şu diğer çocuğun adı?
Of, ikili combo oldum.
Dur, Fırat'ın adı neydi?
Fırat.
Yalnız burada oyun sabah. Orada sabah mı? Ses geliyor mu?
Set spawn, e, set spawn point koyun. Geliyor geliyor.
Heh.
La ulti evde yanımız yanında gelemiyor mu?
Heh, geldim. Şimdi X'e bir basayım. Hala gece, tamam. Koyunumu, koyunum kaçtı mı?
Hayır, arkanda.
Hayır. Olgun abi setini yaptım.
Ogun.
At.
Çık oradan. Çık oradan.
At. Aha. Of, en sevdiğim set türü. Alma sakın setimi.
Çık çık çık. Çık.
Dur, içeri gireceğim.
Çık.
İçeri.
Girme girme, bekle. Bekle bekle, kapı yapacağım. Yapma yapma. Fırat yapma.
O koyun benim olacak. Of, her tarafında ok var, ne güzel gözüküyorum.
Bölümün adını bulduk en azından. Koyunun gücü. Aa koyun. Bekle, geliyorum bebeğim.
Koyunun suçu ne?
Geliyorum bebeğim. Oh!
Kartopu atacağım, dur. Oh.
Hayır lan. Canı gider.
Oh. Ölüyor. Ölüyor.
Lan ölüyor. Açma kapıyı. Kapat lan.
Açtılar. Ha, tam kapattım.
Kaçacak. Kaçtı. Geri aç.
Hayır hayır, burada. Gitmiyor.
Lan açmayın kapıyı. Çıkın.
Oy.
Açmayın.
Oy.
Ha aç şimdi. Çabuk çık. Çabuk çık. Fırat. Fırat çık çabuk. Fırat'ın net gider.
Fırat.
<laughs> Fırat. Açaydım kollarımı gitme diyeydim. Hazır Fırat gitmişken. <laughs>
Arkana baksana bir. Lan yürü git.
Bu koyun benim. Lan kaçıyor.
Aha, kaçıyor da.
Lan! <laughs> Oğlum kapı kapat.
Kaçtı.
Kaçmadı lan, kapı kapalı.
Yakalayın şunu.
Aa, seni tekrar oraya sokacağız yavrum. Şuradan kapı açayım ben onun için büyük.
Dur itiriyorum, dur dur. Ah, kaçıyor. Kaçma. Ah, gir. Gir.
Geç.
Hadi oğlum. Hadi.
Dur dur şuraya sokalım dur. Gir. Çık çık çık.
Kapa kapa kapa.
Aa, kaldı orada. Dur açma açma açma.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Kapat lan kapat.
Aa!
Uh, camdan izlemek daha da zevkli. Kapat kapat. Koyun bize bakıyor. <laughs> Neyse şuraları kırayım.
Acıdım lan şimdi koyuna. Yazık günah lan. Baksana ne güzel bakıyor bize.
Ruj da sürmüş.
Of.
Bu gece benim bu.
Pembe. Yatak yapayım mı?
<laughs> Var mı yünün? Koyunu öldüreyim alayım falan.
Ama olsun yaparım. <laughs> Aa sabah oluyor, koş.
Biliyorum şeyden görebiliyorum.
Koşun.
X'e basıyorum, reis minimap'ten görüyorum.
Ananı. İskelet. Ay iskelet diyorum, spider.
Ne?
Spidey. Spider çıktı önüme. Spawn point at lan eve.
Nasıl atılıyor?
Hoppa. Slash spawn point.
E öyle olunca ne oluyor?
Ölünce direkt oraya gidiyorsun. Koyun.
Kill çekersem kendime, respawn dersem.
Tamam.
Ha tamam. Kill yazıp boşluk o ne yazarsam yine ben ölürüm değil mi?
Evet.
Evet.
Sen ne kadar zekisin öyle maşallah.
Video kaç dakika oldu lan?
Konuşmayı alsana. Bilmem ellide bitiririz işte.
Ha?
Ya bitirsek mi lan? Ben atacağım oğlum.
Bilmem.
Bitirek hadi ya.
Sana girecek girer. <laughs> Aa dur dur adam geldi dur.
Aynen bana bayağı bir girecek.
Fırat geldi. Dur çekiyorum.
Hadi al ya.
Abi çocuk interneti.
Bu tabu bastığında niye böyle isimler böyle saçma sapan gösteriyor bilmiyoruz biz de.
CraftBukkit'ten dolayı.
Ama çok güzel gözüküyor. Bence yani.
Oğlum oyunda kimin olduğunu anlayamıyorum. Bak şu ismi uzun olan garanti benim. İsmi kısa olan da sensin.
Konuşmaya al lan.
Gel sohbete dedim.
Aa!
Konuşmaya gelme.
Aşağı düştüm anasını satayım. Koyun.
Kuripu. Koyunum nerede? Fırat. Abi Fırat niye gelemiyor?
Dur bekle ya.
Sohbete gel. Sohbete gel. Koyunum.
Niye gelmiyor ya bu?
Koyunum benim.
Hadi be. Aa bir tane daha gri koyun buldum ve keseceğim. Gri diyorum. Şey kestim bile.
Hayır kesme kesme. Uzakta değilse eve sokalım onu da.
Oha bayağı bir uzaktayız.
Şurada koyun gördüm. Geçmiş. Gel şimdi koyun.
Ya hadi be.
Gelmiyor.
Bitiremiyorum videoyu hadi.
Banlayalım.
Çok pis girdi bana.
Banlayalım. Bak.
Konuşmaya alın diyor, al ya şunu.
Gelmiyor.
Tekrar al.
So çağrıya katıl dese gelecek de.
Skype kullanmayı bilmiyor ya fakir. Aha domuz. Damız damız.
Oğlum dur, burada koyun var. Gri mi beyaz mı rengi belli değil ama koyun yani.
Aa!
Bu da bizim eve girer.
Uf, aşağı düştüm. Ananı. Gel lan buraya. Yumuşak.
Klasik okine. Lan çık şuradan. Çık lan. Oğlum bu nasıl çıkacak?
Ya hadi be. Bir gelemedi ha. Bitiriyorum ya.
Dur, koyun kaçıyor. Koyun.
Oğlum bana çok pis girdi ya. Hadi.
Uah, keselim. Ya giren sana girecek.
Al ya şunu.
From F <laughs> slash T P bana ban op yapın, T P olayım. <laughs> Kayboldum.
Harbi diyorum.
Ha geldi.
Oh be. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. <laughs> Fazla uzun oldu.
Aynen arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yemek.
Lütfen linkteki şeye tıklayın. Açıklamadaki linke.
Hello, bye bye.
Hadi görüşürüz.